Mutlu sabahlar T R T Haber ve T R T Radyo Haber'den merhaba. dört Ocak Cumartesi günündeyiz ve iki bin yirmi yılının ilk Günaydın hafta sonunda yaklaşık üç saat boyunca karşınızda olacağız. Ülkemizden öne çıkan başlıkları aktaracağız. Dünyadan önemli başlıklar var, gazeteler köşemiz var, kültür, sanat, doğa, spor, bilim haberleri var. Günaydın hafta sonuna hoş geldiniz. Sayın seyirciler, Amerika Birleşik Devletleri Orta Doğu'da çok kritik bir adım attı. İran Devrim Muhafızları Ordusu'na bağlı Kudüs Gücü Komutanı Kasım Süleymani'yi Bağdat'ta öldürdü. Saldırıda Süleymani de dahil on kişi hayatını kaybetti. Süleymani ve saldırıda ölen yedi kişi için bugün Bağdat'ta cenaze töreni düzenlenecek. Amerika Birleşik Devletleri'nin İran Devrim Muhafızları Kudüs Gücü Komutanı Kasım Süleymani'yi öldürmesinin ardından Washington-Tahran ilişkilerindeki gerginlik tırmanıyor. Amerikan Başkanı Donald Trump, Amerikan ordusunun kendi emriyle Süleymani'yi öldürdüğünü söyledi. İran'da rejim değişikliği peşinde olmadıklarını belirtti. İran'dansa peş peşe intikam alacağız açıklamaları geldi. İran Devrim Muhafızları Ordusu Kudüs Gücü Komutanı General Süleymani'nin öldürülmesi dünyada da geniş yankı uyandırdı. Ard arda endişeliyiz açıklamaları yapıldı. İtidal çağrıları peş peşe geldi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak'ta İran Devrim Muhafızları Kudüs Gücü Komutanı Kasım Süleymani'yi öldürmesine Ankara'dan ilk tepki Dışişleri Bakanlığı'ndan geldi. Açıklamada operasyonun bölgede şiddet sarmalını artıracağına vurgu yapıldı. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın diplomasi yolunu işaret etti. AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik bölgede tırmanan İran-Amerika Birleşik Devletleri gerginliğinin kaygı verici olduğunu söyledi. Öte yandan Dışişleri Bakanlığı'ndan Irak'a seyahat uyarısı geldi. Kudüs Gücü Komutanı Kasım Süleymani'nin öldürülmesinin ardından Amerika Birleşik Devletleri ile İran arasındaki gerilim daha da tırmandı. Aslında bu gerilim bin dokuz yüz ellili yıllara dayanıyor. Washington, İran'da yönetim değişikliklerinden bombalı saldırılara birçok alanda etkili oldu. İransa her defasında Amerikan yönetimine sert misillemelerde bulundu. Türkiye şehitlerine veda etti. Pençe üç Harekat bölgesinde teröristlerle çıkan çatışmada şehit olan piyade erler Ayhan Çam ve Berkay Işık için Şırnak'ta tören düzenlendi. Şehit Ayhan Çam Çorum'da toprağa verildi. Şehit Berkay Işıksa bugün Tokat'ta son yolculuğuna uğurlanacak. Terör örgütü P K K on iki yıl önce Diyarbakır'da bir dershanenin önünü kana buladı. Bomba yüklü araçla gerçekleştirilen saldırıda altısı öğrenci, yedi kişi şehit oldu. Hain saldırının on ikinci yılında şehitler törenle anıldı.
Vedat Bora, P K K'nın on iki yıl önce Diyarbakır'daki saldırısında ağır yaralanan öğrencilerdendi. Bora yaşam mücadelesini kazandı, teröre inat eğitimini de sürdürdü ve diş doktoru oldu. Şimdi Şırnak'ta şifa dağıtıyor. Osmaniye'de özel harekat polislerinin tatbikatı nefes kesti. Tatbikatta senaryo gereği bir otobüs teröristler tarafından kaçırıldı. Özel harekatçılar teröristleri saniyeler içinde etkisiz hale getirerek rehineleri kurtardı. İstanbul'un Tuzla ve Kağıthane ilçelerinde iki evde yangın çıktı. Tuzla'daki yangında bir kişi yaralandı. Kağıthane'deki yangında ise evde mahsur kalanların yardımına komşuları koştu. Binada kalan bir kedi de itfaiyenin yardımıyla çıkarıldı. Adana'da freni boşalan L P G yüklü tanker duvar üzerinde asılı kaldı. İtfaiye ekipleri olası bir patlamaya karşı önlem alırken tanker çekici yardımıyla asılı kaldığı yerden indirildi. Günaydın hafta sonunda sırada gazeteler köşemiz var. Değerli izleyenler, dört Ocak iki bin yirmi Cumartesi gününün gazetelerine bakacağız. İlk sayfalarda öne çıkan başlıklara göz atacağız beraberce. Evet, ilk gazetemiz Hürriyet. Hürriyet gazetesinde bugün manşet: dünyayı karıştıran suikast. İran'ın Orta Doğu'daki beyniydi deniyor. A B D'nin İranlı General Kasım Süleymani'yi Bağdat'ta SİHA ile vurması, üçüncü Dünya Savaşı İran Devrim Muhafızları Ordusu'na bağlı Kudüs Gücü Komutanı Kasım Süleymani'yi Bağdat'ta öldürdü. Silahlı insansız hava araçlarıyla düzenlenen saldırıda Süleymani de dahil on kişi hayatını kaybetti. Süleymani'ye yönelik operasyonda istihbarat bilgileri önemli rol oynadı. Evet, Kasım Süleymani'nin öldürülmesi tüm dünya gündemine oturdu. Peki Kasım Süleymani kimdi? O Tahran için ne ifade ediyordu? Amerika Birleşik Devletleri'nin Bağdat'a yönelik saldırısında öldürülen Kasım Süleymani, İran Devrim Muhafızları Ordusu'na bağlı Kudüs Gücü komutanıydı. Afganistan'dan Irak'a, Suriye'den Lübnan'a Tahran'ın bölgedeki politikalarını belirleyen en önemli isimlerden biri olarak biliniyordu. Evet, devam edelim. Hürriyet gazetesinin ilk sayfasındayız. Bir haber daha var. Orta Doğu ateşinden uzak duralım başlığını görüyoruz Hürriyet gazetesinde. C H P lideri Birleşik Devletleri İran arasındaki yüksek gerilim C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun da gündemindeydi söylediğimiz gibi. Kılıçdaroğlu Orta Doğu'da yeni ve büyük sorunların başlangıcı olabilir dedi. Yaşanan bu gelişmenin Türkiye'yi de etkileyeceğini söyledi. Evet, devam edelim, gazetelere bakıyoruz. İkinci gazetemiz Milliyet, dört Ocak Cumartesi gününün Milliyet gazetesinin ilk sayfasında hangi haberler var? Tabii ki e, General Süleymani suikasti öldürülmesiyle ilgili Y P G P K K'ya ağır bir darbe daha indirildi değerli izleyenler. Örgütün sözde istihbarat sorumlusu Metin Arslan, Irak'ın kuzeyinde MİT'in nokta operasyonuyla etkisiz hale getirildi. Terör örgütü elebaşı Abdullah Öcalan'ın yakın akrabası olan Arslan kırmızı listede aranıyordu. İçişleri Bakanlığı iki bin on dokuzda terör örgütünün yüz kırk dokuz sözde üst düzey isminin etkisiz hale getirildiğini duyurdu.
dokuzda yıllık enflasyon yüzde on bir virgül seksen dört olarak gerçekleşti. Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak enflasyon hedeflediğimiz yüzde on iki seviyesinin altında kaldı dedi. Enflasyon rakamlarının açıklanmasıyla memur ve emeklilerin maaşlarına yapılacak zam oranları da az önce söylediğimiz gibi belli oldu. Evet, devam ediyoruz. Sabah gazetesinin ilk sayfasındayız. Yine ekonomiden bir başka başlıkla sürdürelim. Sabah gazetesindeki başlıkları e, bakmayı. İhracatta rekor yüz seksende iki bin on dokuzun Göbekli Tepe yılı ilan edilmesiyle Şanlıurfa'da ziyaretçi rekoru kırıldı. Göbekli Tepe'ye gidenlerin sayısı yıl sonunda yarım milyona yaklaştı. Göbekli Tepe yılı bölge turizmine de büyük katkı sağladı. Evet, günaydın hafta sonuna devam ediyoruz. Gazeteler bölümünün ilk kısmını tamamladık. Şimdi sağlıktan bir haber var. Yapay zeka meme kanseri teşhisinde uzmanları geride bıraktı. İngiltere'de geliştirilen yapay zeka uzmanlardan yüzde bir virgül iki oranında daha doğru teşhis koydu sayın seyirciler. Meme kanseri tanısında yapay zeka ve uzmanların beraber çalışmasının yolu açıldı. İngiltere'de yapılan araştırma sigaranın vücuda verdiği kalıcı hasarı bir kez daha ortaya koydu. iki yüz yirmi bin kişi arasında yapılan araştırmaya göre sigara kullananlar daha fazla ağrı çekiyor. Ameliyat sonrası iyileşme süresi de uzuyor. Kriminal incelemenin en önemli aşaması antropoloji laboratuvarı. Bu laboratuvarda bulunan kemiklerden maktulün cinsiyeti, yaşı, hatta yüzü tespit ediliyor. En karmaşık cinayetlere ışık tutuluyor. Kayıp vakalarında da küçük yaşta kaybolan çocukların şimdi nasıl göründüğü belirlenebiliyor. Dünyada sadece üç ülkede bulunan bu antropoloji laboratuvarı kapılarını ilk kez T R T Haber'e açtı. Şimdi bu haberi izleyelim. Değerli izleyenler, hava durumu var. Ardından saat başında Günaydın Hafta Sonu devam ediyor. Evet, yeniden merhaba. Günaydın Hafta Sonu devam ediyor. İkinci bölümdeyiz. Saatlerde sekiz oldu. Evet, bildiğiniz gibi Amerika Birleşik Devletleri Orta Doğu'da çok kritik bir adım attı. İran Devrim Muhafızları Ordusu'na bağlı Kudüs Gücü Komutanı Kasım Süleymani'yi Bağdat'ta öldürdü. Saldırıda Süleymani de dahil on kişi hayatını kaybetti. Süleymani ve saldırıda ölen yedi kişi için bugün Bağdat'ta cenaze töreni düzenlenecek. T R T Haber muhabiri Yılmaz Aslan da Bağdat'ta karşımızda ayrıntıları aktarmak için. Yılmaz, hemen sözü sana verelim. Evet, Erbil'de Yılmaz Aslan'dan bilgileri alacağız daha sonra. Peki İran'dan ne tepki geldi? Bunları da T R T Haber muhabiri Fatih Sabuncu'dan alacağız az sonra. Evet, şu anda Kasım Süleymani ile ilgili bu suikastla ilgili ayrıntıları aktarmayı sürdürelim sizlere değerli izleyenler. Amerika Birleşik Devletleri askeri e, Orta Doğu'da çok kritik bir adım attı. İran Devrim Muhafızları Ordusu'na bağlı Kudüs Gücü Komutanı Kasım Süleymani Bağdat'ta öldürdü söylediğimiz gibi. Saldırıda Süleymani de dahil on kişi hayatını kaybetti. Süleymani ve saldırıda ölen yedi kişi için bugün Bağdat'ta cenaze töreni düzenlenecek.
Evet, Yılmaz Aslan'a teşekkür ediyoruz. Erbil'den son gelişmeleri aktardı. Ve Amerika Birleşik Devletleri'nin İran Devrim Muhafızları Kudüs Gücü Komutanı Kasım Süleymani'yi öldürmesinin ardından Washington-Tahran ilişkilerindeki gerginlik de tırmanıyor kuşkusuz. Amerikan Başkanı Donald Trump, Amerikan ordusunun kendi emriyle Süleymani'yi öldürdüğünü söyledi. İran'da rejim değişikliği peşinde olmadıklarını belirtti. Açıklamanın ayrıntıları için şimdi kameralarımızı Washington'a çeviriyoruz ve Tuna Şanlı karşımızda yine önemli yorumları ve analizleriyle. Tuna, söz sende. Evet, Tuna Şanlı'ya teşekkür ediyoruz. Konunun Washington yansımalarını, Amerika Birleşik Devletleri yansımalarını aktardı bize ayrıntılarıyla. Peki İran'dan ne tepki geldi sayın seyirciler? T R T Haber muhabiri Fatih Sabuncu İran'da karşımızda, hemen kameralarımızı çevirdik Tahran'a. Evet, Fatih Sabuncu'ya da teşekkür ederek devam edelim. İran'dan, Tahran'dan olayın yankılarına ilişkin ayrıntıları aktardı. Kasım Süleymani'nin öldürülmesi bölgedeki dengeleri ne yönde etkileyecek? İran, Amerika Birleşik Devletleri'ne nasıl bir karşılık verecek? İki ülke arasında sıcak çatışma ihtimali ne kadar gerçekçi? Tüm bu soruların cevabını Stratejik Araştırmalar Merkezi Başkanı Ufuk Ulutaş T R T Haber'e değerlendirdi. Hakimler ve Savcılar Kurulu ceza mahkemelerinin daha hızlı sonuçlanması için düzenleme yaptı. Düzenlemeyle belirli suçlara saptanan mahkemelerin bakması kararlaştırıldı. Böylece mahkeme sürecinde sürenin kısalması hedefleniyor. Güvenlik güçleri zehir tacirlerine göz açtırmıyor. Batman, Hatay ve Van'daki operasyonlarda çok sayıda uyuşturucu ele geçirildi. Operasyonlarda otuz beş kişi gözaltına. Dikkat çekmemek için kendilerine karı koca süsü veren hırsızlık çetesi gündüz vakti girdikleri evleri soydu. Fakat polisten daha fazla kaçamadılar. Bir soygun sırasında suçüstü yakalandılar. Mersin'de arkadaşıyla çıktığı yayla yürüyüşünde on iki gün önce kaybolan Ali Kaçar'ı arama çalışmalarına hava muhalefeti nedeniyle ara verildi. Arama çalışmalarına beş Ocak'ta başlanacak. Olumsuz etkiledi. Ham petrol fiyatları Eylül ayından bu yana en yüksek seviyeyi test etti ve söylediğimiz gibi altın fiyatları da dört ayın zirvesini gördü. Heyecanla beklediği hac ibadeti için takvim işlemeye başladı artık. Bu sene hac fiyatları az önce söyledik yirmi altı bin liradan başlayacak. Gelecek hafta çekilecek kurada Türkiye'den seksen üç bin dört yüz otuz kişi hacca gitmeye hak kazanacak. Evet, devam ediyoruz. Barış Pınarı Harekatı'yla terörden temizlenen Resulayn'da çocuklar yıllar sonra okullarına kavuştu. Terör örgütü P K K, Y P G'nin sözde karargah olarak kullandığı Nukra köyündeki okul Türkiye'nin gayretiyle yeniden asıl sahiplerine hizmet vermeye başladı. dokuz derslikli Barış Pınarı Nukra İlköğretim Okulu artık öğrencilerini ağırlıyor. Rejim güçlerinin hedefindeki Suriye'nin İdlib kentinden kaçan siviller Türkiye sınırına yaklaşıyor. Yaşam mücadelesi veren İdliblilere Türkiye'den birçok sivil toplum kuruluşunun yardımı sürüyor. Deniz Feneri Derneği de üç bin beş yüz aileye on tır yardım malzemesi ulaştırdı.
Kayak pistinin tozunu attırıyorlar, başarıdan başarıya koşuyorlar. Onlar Türkiye'nin ilk otizmli milli kayakçıları. Erzurum'da yaşayan şampiyon gençler başarı dolu hikayeleriyle örnek oluyor. Doğuda kış sert geçiyor. Bazı bölgelerde yoğun kar yağışı nedeniyle elektrik arızaları da yaşanıyor. Ekipler bu arızaları gidermek için zorlu kış şartlarıyla mücadele ediyor. Evet, soğuk kış günlerinde sokaklarda yaşayan hayvanların gerçekten işleri çok zor. Bu haberimizde bununla ilgili sokak köpekleri üşümesin diye kolları sıvadılar. Van'da lise öğrencileri okullarındaki atölyelerinde sokak köpekleri için kulübe yaptı. Soğuk hava ve rüzgar birçok hastalığa davetiye çıkarıyor. O hastalıklardan biri de yüz felci. Peki yüz felcinden nasıl korunuruz? Nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Eğer yüz felci geçirirseniz ne yapmanız gerekiyor? İşte uzmanından tavsiyeler. Şimdi ev yapımı semizotu konserveden zehirlenmesi konserve gıdaların güvenliğini bir kez daha gündeme getirdi. Uzmanlara göre topraktan sebzeye, oradan da konserveye geçen bir bakteri türü ölümcül olabilir. Bu nedenle mutlaka ısıl işlem görmüş konservelerin tercih edilmesi gerekiyor. Bu haberimizi izleyelim. Hava durumuna gideceğiz. Saat başında yine buradayız. Evet, devam ediyoruz. Günaydın hafta sonunun artık üçüncü bölümündeyiz. Saatler dokuz oldu, dört Ocak Cumartesi gününde. Libya, Suriye ve enerji. iki bin on dokuzun önemli başlıkları iki bin yirmide gündem olmaya devam edecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan Ocak ayında yoğun bir diplomasi trafiği bekliyor. sekiz Ocak'ta Rusya Devlet Başkanı Putin'i ağırlayacak. Yeni yılın ilk yüz yüze görüşmesini gerçekleştirecek. Libya tezkeresi mecliste kabul edildi. Türkiye Libya'ya asker gönderecek. Böylece Türkiye'nin yurt dışında askeri varlık gösterdiği ülke sayısı on üçe yükselecek. Peki Mehmetçik başka hangi ülkelerde görev yapıyor? O ülkelerdeki misyonu ne? Yanıtı haberimizde. T R T Haber ekibi Libya'da değerli izleyenler. Şimdi oraya gideceğiz. Libya'ya döneceğiz. Neler oluyor, neler yaşanıyor? Trablus'ta Elif Akkuş bizi bekliyor. Sözü hemen kendisine bırakıyoruz. Elif. Evet, Erbil'de karşımızda, hemen söz sende Yılmaz. Söylediği gibi gelişmeleri yakından takip ediyor muhabirimiz ve ayrıntıları almayı sürdüreceğiz. T R T Haber olarak yine en doğru ve en sıcak bilgileri bizlerden alacaksınız. Peki İran'dan ne tepki geldi? T R T Haber muhabiri Fatih Sabuncu şu anda karşımızda. Tahran'da kameralarımızı çeviriyoruz. Fatih Sabuncu'ya sözü vereceğiz yine ayrıntılar için. Fatih, söz sende. Askeri varlığını sürdürdüğü yerlerden ne zaman geri çekileceğini açıklarsa gerilimi yükselten gelişmeler yaşanıyor sayın seyirciler. Ardından da tam tersi bir operasyon başlıyor. Son olarak da Bağdat'ta Amerikan elçiliğinin hedef alınmasının ardından Washington yönetimi Orta Doğu'daki askeri varlığını güçlendirme kararı aldı. Hemen ardından da Amerika Birleşik Devletleri İran Devrim Muhafızları Kudüs Gücü Komutanı Kasım Süleymani'yi öldürdü.
Devam ediyoruz. Mobilya, balık ve yumurtada K D V indirimi çarşı pazarı canlandırdı. Tarımsal kredi faizlerindeki düşüş ve yeni kredi desteği çiftçinin yüzünü güldürdü. Ekonomiye ivme kazandırmaya amaçlayan son önlemler kısa sürede etkisini göstermeye başladı. Son bir aydır hamsi kıyılarımıza uğramıyor sayın seyirciler. Tezgahlarda yok denecek kadar azalan hamsi Gürcistan'dan geldi. Fiyatlar on ila on beş liraya düştü. Hamsiden vazgeçemeyen Karadenizliler hasret kaldığı balığa yoğun ilgi gösterdi. Bursa Gemlikli çorbacı başka illerde de örnekleri olan ekmek arası çorbaya farklı bir yorum getirdi. Ekmeklerin üst kısımları kesiliyor, içleri boşaltılıp kase şekline getiriliyor. Ancak içine tek çeşit değil tam altı farklı çorba birden konulup servis ediliyor. T R T Haber Bursa muhabiri Ferhat Özkaner hangi çorbalar aynı ekmekte birleşiyor onu aktaracak şimdi. Evet, Ferhat Özkaner'e teşekkür ederek devam edelim Günaydın hafta sonuna. Balkanlardan Anadolu'ya taşınan lezzetlerden biri Bursa'nın tescilli lezzeti olan İnegöl köfte tamamen baharatsız hazırlanıyor. Yiyenleri kendine hayran bırakıyor. Asırlık bir lezzet olan parmak çörek Yozgatlılar için kahvaltı sofralarının baş tacı. Kentteki fırınlarda parmak çörek almak isteyen Yozgatlılar uzun kuyruklar oluşturuyor. Sayın seyirciler, Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre mikroplastikler yediğimiz balıkta, kullandığımız tuzda. Bu nedenle bir süredir düzenli olarak mikroplastik tüketiyoruz. Uzmanlara göre bir haftada vücudumuza giren mikroplastik oranı beş gram, yani bir kredi kartı büyüklüğünde. Peki buna karşı nasıl önlem alabiliriz? İşte uzmanından tavsiyeler. Aradan yüz beş yıl geçse de Sarıkamış şehitlerin acısı hala yüreklerde. Vatan uğruna karı kefen eyleyen binlerce Mehmetçik Sarıkamış'ta anılıyor. Şimdi kameralarımızı şehitler diyarına çevireceğiz ve sözü T R T Haber muhabiri Mustafa Birdir'e bırakacağız. Mustafa. Evet, devam ediyoruz. Günaydın hafta sonuna yine bu bölümde her zaman olduğu gibi ülkemizin farklı köşelerinden insan hikayelerini aktaracağız sizlere. Ev hanımlığından patronluğa uzanan altmış dört yaşındaki Sefanur Şenel'in hayat mücadelesini getireceğiz şimdi ekrana. Sefanur Şenel on beş yıl önce eşi rahatsızlanınca fabrikanın başına geçti. Şimdi hem onlarca işçinin çalıştığı fabrikayı ayakta tutmak için çalışıyor, hem de yatağa mahkum eşine bakıyor. İşte Sefanur Şenel'in mücadelesi geliyor ekrana. Bu ailede herkes boks tutkunu. Iğdırlı Kaya ailesinde altmışı aşkın başarılı sporcu var. Eski milli boksör Savaş Kaya ve beş kardeşi şimdi kendileri gibi şampiyon boksörler yetiştirmek için çalışıyor. Rizeli Fatma Köz, dile kolay, tam bir asra tanıklık etti sayın seyirciler. üç padişah, on iki cumhurbaşkanı gördü. Fatma Nine ilk kez kutladığı doğum gününde pastasını doktoruyla birlikte kesti. yüz onuncu yaşına torunlarıyla beraber girdi.
Burdur'daki yaban hayatını gözlemlemek için kurulan fotokapan ender görülen vaşak ailesini görüntüledi. Elde edilen görüntüler vaşakların yaşamı hakkında doğa araştırmacılarına yeni bilgiler sunuyor. Evet, böylece Günaydın Hafta Sonu'nu bugünlükte noktalıyoruz. Saat başında Anda Özmen haberleri aktarmak üzere karşınızda olacak. Biz yine yarın saatler yediyi gösterdiğinde sabah saat yedide burada olacağız efendim. Güzel bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle, hoşçakalın.